Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Apex Legends oynayacağız. Bayağıdır video atmıyordum BlueGuy kanalına. Birkaç işim çıkmıştı ama şimdi yeniden videolara devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Ya bana ne ya? İlk defa oynuyorum bu oyunu. Daha yani sizinle beraber oynayacağız. Çok merak ediyorum. Oyun çok güzel gözüküyordu ve başlattı bizi. Bu kadar hızlı mı? Mouse şeyi, kontrol şeyi var. Bu güzel aslında çünkü buraları falan gitmeye bazı kişi, ben de bazı kişilere dair ben de bilmiyordum. Bu güzel oldu. Bir de R1'ler direkt böyle de gidebiliyormuşuz. Sanırım şu an karakterimiz tek bu. Bu ne? Neyse zaten yenilikçi bu oyun yani şey nasıl diyeyim, yeni geleceği andıran bu oyun. Çok da FNAF oynadığım için bu oyunu da becerebilirim diye düşünüyorum. Ready diyerek başlıyorum. Play. Vay. Vay. Oyun arka bayağı güzel lan oyun.
Welcome to Apex Legends. I am Bluthundr. You can call me Bloodhound. Let us begin with basic movement.
Oo, bir de şey var.
Complete the checklist on your HUD.
Nasıl diyeyim? Jump'la da şey yapabiliyoruz. Kayabiliyoruz. Kayma çok iyi.
Follow me.
Bununla da hızlı koşuyoruz.
Sliding down hills increases speed.
Yumruk şeyi çok güzelmiş. Şöyle koyacaksın. Şöyle koyacaksın. Bir silah bulabilsem var ya işimizden geçer.
Inside the territories, you can find supply bins that carry weapons and resources you will need to survive. Open one. Inside the supply bin, you will find a weapon and ammo.
Açalım. Aa, silah.
Arm yourself.
Alırım. Bir de o mermisini de aldım. Tamam. Lan korktum.
The battle calls upon you. Slaughter as many targets as you wish.
Hepsini al gitsin. Anasını satayım. Silahın mermileri de var.
Each shot is important.
Yani silah güzel harcamamız lazım.
Choose the weapon you want. Grab a second weapon. The field is full of choices.
Ölmüyor ki bu.
Remember, you can carry only two weapons. To equip another weapon, you must swap out the one you are holding. Choose your new weapon.
Ne yapacağım? Sana yumruk geçireyim o zaman ben. Ne istiyor ki benden şu an? Bunu mu alacağım? Tamam.
Ne yapacağım şimdi? Repairing all weapon is answer. Yeni bir silahtan mı alacağım? Ya ne yapacağım? Şöyle yapsak. Bunu doldurmak için mi acaba? Hocam ben anlamadım. Hold with another falan diyor da ben anlamadım harbiden. Ben neye basacağım kanka? Öldürmem mi gerekiyor acaba bunu? Ama kareye bas diyor da kare. Eğilip mi kareye basacağım acaba? Allah dur. Kayıt nasıl gidiyor bir de? Güzel tamam da ben hala bulamadım bunu. Ne yapmam gerekiyor? Eğilip basacağım, anasını satayım. Hop. Ya kanka oğlum yapabileceğim bir şey kalmadı ki benim. Ya böyle miydi ya, ciddi misin?
Strong work. Grab your supplies.
Konuşma lan. Şimdi nereye gideceğim?
A powerful key to becoming an Apex Legend is communication with your brethren. You can ping different locations, objects, and enemies depending on where you're looking. Follow the checklist to cycle through your pings.
Şimdi ping location.
Might be something good this way.
Hear that? Enemies could be heavy ammo here. Forget that. Heavy ammo. Cancel that.
Pink weapon. Çok konuşamıyorum.
Heavy ammo here.
Anlamaya çalışıyorum da. Ya oğlum ne yapacağım?
Run. Forget that.
Tamam bunu da yaptım.
Let's go this way. Contact with hostile.
The Allfather blesses you.
Böyle mi?
Pathfinder will continue your training.
Ya konuşma oğlum artık beni oyuna gönder ya.
I will see you again, my flying fighter. We may even shed blood together.
Çok karmaşıkmış anasını satayım.
Warning. Ring movement in progress.
Ne yapacağım?
Let's explore that way.
Öyle mi gideceğim? Koş. Sonunda oyun eğlencelileşmeye başladı.
Over here, friend.
Birkaç adam önüme sal da öldüreyim ya.
Over here, friend.
Hop hadi. Çıkacağım buradan. Yukarı nasıl çıkabilirim? Ne oldu? Finans olsa şuradan basmıştım o şeyi.
Over here, friend. Hi, friend. I'm Pathfinder. I'm excited to fight you in the ring, but first, let me give you some helpful tips. Working together in a squad is very important and very fun. Here is your squad mate.
Beni ya. Oğlum konuşmayın artık yeter.
During a match, you or your teammates can get knocked down. But don't worry, with skill, everyone can have the chance to be revived.
Korkuttum lan ben. Ablacığım. Açmışsın kendini.
Just approach your squad mate and hold the prompt button on your HUD to revive them.
Get up, boy. Catch a breath after we win.
Great! Welcome back, friend. Now here's a good thing to know. Each one of us has a unique tactical ability. You are Lifeline, and you have a health drone that distributes health to anyone next to it. Give it a try and heal your friend. Just hit the tactical button on your HUD.
Let's go this way.
Seni
Great job. Helping out your squad is the best, but sometimes they die. Don't worry too much. You still have a chance to bring your friend back. Approach your friend's stash and grab their banner. Great! You can use that banner to bring back your friend through any active respawn beacon. Approach the respawn beacon and, when prompted, hold for activation.
Onu ben adam alayım.
Respawn beacon here.
Böyle değil.
Kanka respawn diyor da basıyorum olmuyor. Sıçacağım affedersin. Ha, basılı tutacakmışım öylesine.
You did it. Here they come. Welcome back, friend. Each legend has a different ultimate, providing a helpful boost or resources in battle.
Ya sen Ultra Kill değil, sen Ultra Kill'deki kişi değil misin?
Your ultimate is ready. Give it a try and see what happens. Here it comes.
Güzelmiş, kalkan yarat.
Ultimates provide different benefits than tacticals and can help get the upper hand in battle if used well. That's all for me. Great work. Remember, each one of us has different tactical and ultimate abilities, so give us all a try.
Ama bu Ultra Kill'deki kişi değil mi? Benim yanlış bilmem gerek yok ya.
I get to use ziplines to reach high places and move quickly.
Vallahi Ultra Kill'e benziyor oğlum. Hem de mavi versiyonuna.
That's all I have to teach you, friend. See you in the ring. Woohoo!
Ha işte onda. Kaydın bak, kaydın yarısı sırf şunu 10 dakika sırf yeri yapmamla geçti. Oyunda sıçtım ben anasını satayım. Ya bana ne oğlum? Geç, bana ne ya? Ben oyunu oynamak için geldim. Hangisini seç? Battle Royale var. Kırık Raider var. Ben oynamadım. Oynamadım. Neler varmış daha başka? Tabii ki de her türlü olduğu gibi paralı. Bak tam değiştirebiliyor muyuz? Ben bunu sevmedim ya. Artık yüklensin. Hadi. Şu altta yazıyor. Oo, gel bakalım. Güzel, güzel, güzel. And evo. How to play. Starting. Şimdi gerçek oyuncularla mı oynayacağız? Sıçtık. Evet. Ben harbi sıçtım.
Aa, bu ne? Bangalore. Bu havalı gözüküyor. Başka ne var? Bu da havalı. Ben bunu seçtim. Racon kesti ya.
When they fall, we rise.
Kargam var. Oğlum dikkatli ol bak, benim kargam var ha.
There's sky above us, earth below, and iron within.
Bu da havalıymış ya. Ben bunu istiyorum.
That voice in your head?
Bu da elektrik mi?
Trust it.
Yok, bu Enderman. Nerede? Neredeyiz biz? Oğlum PUBG Mobile mi oynuyoruz lan biz?
Land there. Without a doubt, it is a warrior spot. The Allfather guides us to that location.
Atlayabilir miyim?
Let us answer his call. Battle lies below.
Al, saldım kendimi. Bunlar herhalde bota söyleyeyim. Arkadaşlar
Round
We're spread out a lot. Watch your paths on the map.
PUBG Mobile PC versiyon.
An enemy descending on me.
Not all of us are inside.
Harbi PUBG Mobile oynuyoruz anasını satayım. Gel.
First blood.
Şöyle koyarım.
Wild card slot has been
Oo, tekme de var. Hoppa, hoppa. Oğlum bana bulaşanım var ya, anasını satayım. Koş. Dur, orada ne var?
Replicator there. Enemy landed very close to me.
Got supplies left.
Tamam.
Well, an enemy landed near me.
Hop şöyle. Ağımızı da yapalım. Ne yapıyorsun ya? Geri zekalı. Bunu koyalım.
They're focusing on me.
Dan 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 dan.
Pierce through the mundane.
Extra orange. Down. Hop. Nereye gideceğiz şimdi? Ya ben böyle burada kalmak istiyorum ben. Silah milah verin benim bana ya.
Another squad is on us.
Aha. Takım arkadaşlarım böyle diyecektim.
Attention. There is a new kill leader.
Zıpladım mı?
I'm down.
Hop hop. Hep yumruğa basasım geliyor.
Reviving and rising. That wasn't so bad. <sighs> Just another poke. Recharging shields. That enemy shield, they're focusing on me.
Birkaç şeyim var da şu an kullanmak istemiyorum.
Strong enough to... I'm down!
Aa!
Only the two of us remain.
Takım arkadaşımı öldürüyorlar.
I'm back, fresh from a nap.
Oğlum sıçarım ağzınıza. Salın takım arkadaşlarımın ağzına. Allah'ını satayım, ne var yok. PUBG Mobile'den daha iyi oğlum bu. Bir dakika lan, bu araba yeni. PUBG Mobile'de yeni arabalar sürebiliyorduk. Ben sürmek istiyorum bunu. Şak.
I've returned.
Bak şak böyle koyacaksın.
No magic required, just determination.
Hey hey.
Warning. Closing.
Oh, yere yumruk atıyorum. Oh kaya.
Enemy here.
Alayım bu kafalarını atayım çünkü hala silah bulamadım. Ya adamların ne güzel silah var. Benim hala silahım yok ya. Lütfen abi bir silah abi abi bu neyim bir silah abi.
Here. Enemy close. Another squad. Brace your frag out.
Oğlum PUBG Mobile lan bu.
Frag out.
Attention.
Belki de PUBG Mobile bundan çaldı ha.
1 second, we got this.
Ya da bu PUBG Mobile'den çaldı.
Trust in the All-Father.
Form meets function.
Uka buka uka buka uka buka uka buka uka buka uka
A trail to Unscotty.
5. Enemy shield.
buka uka buka uka buka uka buka uka buka.
They spotted me. I'm taking shots. I've been down.
Oğlum siz kimsiniz lan? Uga buga uga buga uga buga uga buga uga buga uga buga uga buga.
Recharge shield.
But alive.
Another squad. Brace yourself.
Silahım yok ya anasını satayım. Hayır hayır, öldürme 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 öldürme. Hayır. Ya oğlum neden ya? Neden benim neden silahım yok ya?
Stop that. You're too young to disappear.
Need to recharge my
It was not
Bana onun götüne
shield.
my time.
sokmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Bir de bana bir silah verin oğlum lütfen ya. Ben takım arkadaşımın yanına gideyim. Bana silah verseniz var ya yargı dağıtacağım anasını satayım.
I left us to protect her.
Camı kırabiliyor muyum?
Broken enemy shield.
Anasını satayım. Tamam tamam, özür dilerim özür dilerim özür dilerim abi.
Enemy down.
Ben size ne yaptım ki anasını satayım? Siz bana bu kadar kızıyorsunuz.
Enemy killed. Need to recharge my shields.
Ulan içinden geçti.
Grenade incoming.
Abi, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Shield is broken. Down. Painful piercing. Down to lot, and I'm still standing. Enemy killed.
Abi bir dakika. Gelin lan.
All right, need a charm bag. Sense of self-preservation. Another squad attacking. Pierce their defenses.
Bu ne?
Need a bit more power.
Böyle vurun.
Down.
Asiktir.
Making contact with enemy.
The battle belongs to shut.
Koş.
I have
Ya ananı satacağım şimdi senin ha.
Watch the line. Not even solo.
Nereden sıkıyorsun oğlum, manyak mısınız ya? Ya arkamdaymış. Ağzına tüküreyim.
Strong enough to kill.
Adamın eşekliğine bak, ben onun eşekliğine
I return to the
I'm back.
bak ya.
hunt.
Death's never stopped.
Defense daha kolay satayım.
I'm getting shot. Form meets function. My shields need a bit more power.
Defense zor derler de. Yemin ederim daha kolay ya.
Punching a tunnel.
Ücretsiz oyunlar niye bu kadar çok zor oluyor?
I am
Nefesini alıp ya sokacağım, affedersin seni şimdi. Ya gel beni Nerede lan o? Aa, bug'a girdim.
Another
Beni kurtarın. Aa, bug'a girdim. Burada çünkü
watch
Ya hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen. Hayır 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 hayır, hayır, lütfen lütfen lütfen. Lütfen öldürmeyin beni. Ben bu işe kendim atarım.
1 minute.
Ya oğlum. Harbiden geri doğurtuyorlar ya. Hoşuma. Ne bu? Ben çıkıyorum. Kaçıncı kattayız? Neyse. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Ben beceremedim. Bir daha da oynayacağımı zannetmiyorum. Ama siz çok isterseniz oynarım. Hadi görüşürüz. Bay bay.